Duymadım. Okuma Parçası. Duymamak, duyma duyusuna ait bir özellik olsa da, bu ifadenin kapsam ve içeriğinin sandığımızdan çok daha büyük olduğunu düşünmekteyiz. Doğrusu biz insanların kulakları sürekli açık olsa da yaşadığımız hayatta, özellikle de kendi bireyselliğimize ait duymamız gerekenler yerine duymamamız gereken şeyleri daha çok duymak isteriz, istiyoruz. Duymak için kulaklarımızın açık olması yetmiyor. Duyabilmek için yüreğimizin de, şuurumuzun da açık olması gerekiyor. Çoğu zaman duymamamız gereken şeyleri duymak isteriz. Dedikodu, fitne, fücur fiillere ait mahiyetler nedense biz insanların daha çok ilgisini çekmekte. Bazen de başkalarının felaketlerini, acziyetlerini duymaktan zevk alırız. Duymak istemediğimiz şeyler kendi dedikodumuz, kendi acziyetimiz, kendi kötülüklerimizdir. Bizi öven, bizi takdir eden ve dahi bize dalkavukluk edenleri çok sever ve onları güya biz istemesek de hep yanı başımızda tutarız. Hatta kral ve sultan bile olsak onlarla neşeleniriz. Onların yapmacıklıklarının farkında olup bazen rahatsızlık duysak da onları yine de etrafımızdan defedemeyiz, edemiyoruz. Eğer onları defedebilmeyi başarmışsak, biz artık duyulması gereken ve çoğu zaman da varoluşumuz için olumlu ve gerekli olan şeyleri duyuyoruz demektir. Zalimlerin, despotların, kendini beğenmişlerin, sözün özü nefsini ilah edilenlerin en büyük meziyetleri ve mazeretleri, kötülüklerine engel olacak iyilikleri ve doğrulukları duymadıklarını söylemeleridir. Çünkü onlar doğruyu söyleyenleri, kendilerini yanlışlarından dolayı eleştirenleri yanlarından uzaklaştırmışlardır. Zalim ve zorba, adil ve merhametli olandan nefret eder. Kendisinin yapamadığını başkasının yapmasına kıskançlığı el vermez. Böylece gittikçe derin ve karanlık dehlizlere gömülür. Karanlığı aydınlık, zulmü adalet sanır. Çünkü o artık duymamaktadır. Duydukları kendisinin şanını yücelten seraba dair söz ve fiillerdir. Duymadım falancanın hıçkırığını, duymadım filancanın fukaralığını, görmedim bombaların kadın ve çocuklar üzerine yağmur gibi yağdığını. Duymamak zalim için bir erdem, vicdanını öldürmek için bir askerdir. Duymamak, yalnızca zalimlerin, despotların, nefsini ilah edinenlerin sıfatı değildir. Duymamak, duyarsız acizlerin, neme lazımcıların, zalimden ben de bir fayda temin edebilir miyim diyenlerin de tutamağıdır.
Bilmiyorlar ki insanlık tarihinde bir zalimin, nefsini ilah edinenin, kendinden başka hiç kimseye merhamet etmediğini. Halbuki zulmün kılıcına karşı topyekûn kalkan olsalardı ve adaleti ve merhameti yalnızca adalet ve merhametin şanını yüceltmek için savaşmış olsalardı, daha kazançlı ve onurlu olurlardı. Onur ve kazanç, bizim kendi irade ve ihtiyarımızın neticesinde ortaya çıkan kudretimizdir. Kudretimiz yoksa onurumuz da yoktur ve kulağımız da hiçbir şeyi duymaz. Zulümden, haksızlıktan dolayı çatısına kurşun değdiği halde buna isyan etmeyen birinin akıbeti cennet de olsa, benim nazarımda hiçbir değeri ve kıymeti yoktur diyen adam ne kadar doğru ve güzel söylemiştir. Lazım değil inayeti ehli tekebbürün, bahşeyledim atasını veçi abusuna. Nahifi. Gerekmez iyiliği büyüklük satanların, bağışladım bağışlarını asık suratına. Duymamak, kendimizden, kendi varlığımızdan kaçmaktır. Her ne kadar duymak istemesek de duyulması gerekenler bizi en ücra zamanımızda gelip bulur. Fakat dışarıdan gelenleri duymamak zamanla kendimizi de vicdanımızı da duymama sorununa bizi götürür. Dışarıdan bizi bize olduğu gibi duyuracak sesleri kıstığımızda artık yalnızca bizim sesimize benzeyen sesleri duyarız. Zamanla bütün sesler tek bir ses olur ve bu sesler eğer azıcık vicdanımız kalmışsa bize zevk de vermez. Bu derin ve karanlık kuyudan çıkmak çok da kolay değildir. Önce nefsin ilahlığından kurtulmak için mütevazı olmamız lazım. Hakikati duymamak için parmaklarını kulaklarına tıkayanları hakikat nasıl ki tarihin kirli sahifelerine mahkum ettiyse, bizler de hakikati duymazsak aynı halin bizim de başımıza geleceğini bilmemiz gerekir. Tevazu, kendi dışımızdakilerin nazarında şanımızı yücelten en önemli tavırdır. Fakat ne tuhaftır ki birileri kendi şanlarını yüceltmek için kendi kendilerini yüceltme yoluna sapıyorlar ki, bu yolun kendilerine nefret yolu olarak döneceğini bilmelerine rağmen bunu yapmaktadırlar. Kendi kendilerini yüceltmelerinin işe yaramadığını duymamak için de başkalarını da zorbalıkla kendi şanlarını yüceltmeye yönlendirirler. Samimiyetsiz olduklarını kendi kendilerine bile söylemekten korkarlar ve korkarlar. Onların akıbeti neme lazımcıların akıbetiyle aynileşir. Birisi zalim, diğeri mazlum, ancak durumları, halleri aynı. Büyük Üstadın dediği gibi aşırılıklar aynı ile zıtlarına döner. Zalimlerin korkak, mazlumların zalim olması gibi.
Yaşadığımız bu çağ, insanın nefsini ilah edindiği en parlak çağdır. Her taraftan bizim ne kadar yüce varlıklar olduğumuz bizlere telkin edilmekte, duyurulmakta. Halbuki yüceliği hak edecek hiçbir şey yapmış değiliz. Fakat herkes bize böyle dedikçe biz de kendimizin öyle olduğunu sanıyoruz ve bu temelsiz sesi duyuyoruz ve zevkten dört köşe oluyoruz. Ama sonra fark ediyoruz ki çoğu zaman ve daha çoğu zaman yalnız ve aciziz. Bu acziyetimizi bastırmak için mazlumuyla zalimiyle önce kendimize karşı ve sonra da bütün var olanlara karşı duymayan, görmeyen, hissetmeyen birer canavar olmaya bütün gücümüzle gayret ediyoruz. Duymayanların olduğu yerlerde ne yaparsanız yapın, yeter ki hesap vermeye gelindiğinde duymadık, görmedik, bilmiyoruz deyin. Bu ifadeler zaten iki yüzlülüğe alışmış olan savcılar için yeterli delildir. Biz de biliyoruz, onlar da biliyor bilinmesi gerekeni. Ama olsun, herkes iki yüzlüce rol yapıyor ya, gerisi hikaye. Çünkü hesabı olanla hesabı veren aynı dükkanın müşterileri. Nefsi ilah edinmek, hakkımız olmayan şeyi hakkımızmış gibi hareket etmemizin neticesidir. Ben insanım, tanrılık özelliklerim yok ama onun gibi hiçbir şeye muhtaç değilmişim tarzında davranmam benim sahtekarlığımdır. Ben asla günah işlemem, yanlış yapmam dediğimde kendimi melek yapmışımdır. Halbuki beyninde ve gönlünde binbir tilkiyle ortalıkta dolanan benim. Her şeyi ben kazandım ve her şeyi ben bilirim iddiasındayım. Ancak ne bir sineğin kanadını yaratabiliyorum, ne de ve çoğunlukla kendimi biliyorum. Kendimi bilmiyorum ancak her şeyi bildiğimi sanıyorum. Yalandan kim ölmüş? Nefsini bilen Rabbini bilir, yani kendini tanıyarak, kendisinin bile kendisine ait bilgisine sahip olmadığını bilen biri nasıl oluyor da her şeyi biliyor olabilir? Kendini bile var etmeye irade ve kudreti olmayan ben, nasıl olur da her şeyi kazanan olurum? Çağın nefsini ilah edinenlerinden Rabbimize her gün ve her an sığınmak bizim için bu çağın en kutsal duası olmalıdır. Çünkü Allah şımarıp böbürlenenleri sevmemektedir.